Merhaba kıymetli takipçilerimiz. Karasu sahildeyiz. Emma'da dediğimiz gibi size daha önceden suntalem gövdeyi bıraktık. Medefe gövdeli, membran kapaklı bir mutfak yaptık. Ayrıca Emma'da bir yeniliğimiz daha var. O da şu ki isterseniz lavaboyu eskiden karasacevye diyorduk. Bu şekilde kendi gövdesinden yapılabilir. Bir de 3 kreasyonumuz vardı, hatırlayacaksınız. Emma White, Emma Black, Emma Grey. Şimdi farklı alternatifler de sunduk. Bunlar dökme mermerittir. Alnını da aynı malzemeden yapabiliyoruz. Böylece direkt toptancısından yaptırdığımız için daha uygun fiyatlara sahip olabiliyorsunuz. Bir yenilik daha yaptık. Nedir o? Yanlarda teleskopik var. Tandeme çeviriyoruz onları, kısmi açılım inşallah. Sağlık ve mutluluk dolu günlerde kullansınlar inşallah. Medefe gövde, membran kapak mutfakları hayırlı uğurlu olsun. Bizi